Merhabalar, ben Doktor Nigar Safarova, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün size şeker hastalığıyla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Nedir şeker hastalığı? İnsülin eksikliği ya da periferik dokularda insülin direncine bağlı görülen kan şeker yüksekliğidir. Nasıl tanısını konarız? Polikliniğe başvuran hastaların en çok görülen şikayetleri ağız kuruluğu, sık su içme isteği, sık idrara çıkma, bundan başka kilo verme, çok yemek yeme isteği, tekrarlayan enfeksiyonlar, kaşıntı, bulanık görme, bu gibi semptomlar görülebilir. Tanısını nasıl koyarız? Şikayetlere göre şeker hastalığına şüphe ettiğimizde mutlaka laboratuvar olarak onaylamak lazım. Bu da birkaç şekilde olabilir. Bir, açlık kan şekeriyle bir bireyin açlık kan şekeri 126 mg bölü desilitre ve üzerinde ise şeker hastalığı tanısı konulabilir. Ya da hemoglobin A1C dediğimiz 3 aylığın ortalaması olan glikozilleşmiş hemoglobinin hemoglobin değeri eğer 6,5 üzerinde ise bu da şeker tanısını koydurur. Ya da herhangi bir zaman diliminde aç tok fark etmeksizin az önce sadaladığım şikayetleri olan bireylerin bakılan kan şekeri 200 üzerinde ise yine diyabet tanısı konulabilir. Bir başka yol ise şeker yükleme testi sonrası glukozlu solüsyon içirdikten sonra ikinci saatte bakılan kan şekeridir ki bu da 200'ün üzerinde olduğunda diyabet tanısı konulur.